Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Diablo 4 yeni ek paketi Vessel of Hatred hakkında daha fazla bilgiyle geldim. Bildiğiniz üzere Gamescom sebebiyle yabancı içerik üreticileri Diablo 4 ekibiyle röportaj yapma şansı buldu. Ve bu röportajlar karşılığında bazı ekstra bilgiler öğrendiler. Ben de bunları dinleyerek elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. En azından yeni ek pakete gelirken biraz daha fazla bilgiyle daha hazır bir şekilde girebiliriz. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Videoyu izledikten sonra ise videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Öncelikle Mercenary'lerden başlamak isterim. Arkadaşlar, Mercenary'ler bildiğiniz gibi yeni ek pakette gelecek olan paralı askerler. Peki bunlar bize tam olarak ne gibi faydalar sağlayacak? Bunlarla ilgili öğrenmiş olduğum bilgileri şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bu Mercenary dediğimiz paralı askerler bizim peşimizde dolanan rastgele bir NPC olarak gelmeyecekler oyuna. Onların belirli bir yetenekleri olacak. Biz o yetenekleri geliştirdikçe bizimle beraber gelişecekler. Fakat Diablo 4 ekibi bu konuda şöyle bir bilgi verdiler. Hiçbir zaman yanımızda bulunan paralı asker bizden daha güçlü bir durumda olmayacak. Yani örnek verecek olursam biliyorsunuz ki sezon 3'te oynayan arkadaşlar bilir. Yanımızda bulunan Construct, yani yoldaş, Seneschal adındaki yoldaş Duriel'i bile öldürebilir durumda oluyordu. Paralı askerlerde böyle bir şey söz konusu hiçbir zaman olmayacak. Bunun bilgisini öncelikle vermek isterim. Ve bunun haricinde yanımıza almış olduğumuz paralı askerlerde bize ekstra buff'lar sağlayacak. Bununla ilgili birkaç örnek verdiler. Mesela atıyorum işte biz yoldaşları yanımıza aldığımızda sadece onların yeteneklerini geliştirmeyeceğiz. Aldığımız yoldaşa göre örneğin kaynak miktarımızı arttıran yoldaşlar olabilecek veyahut da bizim bekleme süremizi düşüren yoldaşlar olabilecek. Bunlar sadece kendilerini değil aynı zamanda bizi de destekleyici paralı askerler konumunda arkadaşlar. Daha çok buna değinmişler. Ve Rob röportajında şunu soruyor. Daha çok Diablo 2 ve Diablo 3'te de bu Mercenary sistemi varmış. Ben oynamadığım için bilmiyordum fakat çok fazla hakimiyette hissetmediklerini, yani yanlarında dolaşan bir yapay zeka gibi olduklarını, Diablo 4'te bunun nasıl olacağını soruyor. Diablo 4'te biz paralı askerimizi kontrol bakımından daha güçlü bir şekilde olacağımızı söylediler. Yani aldığımız yoldaşta vereceğimiz yetenekler vesaire bunlar tamamıyla bizim hakimiyetimizde olacağı için yanımızda dolaşan boş bir NPC gibi görünmeyeceğini söylediler. Ve bir de şu dikkatimi çekti. Arkadaşlar, yanımıza bir yoldaş, yani paralı asker alabiliyoruz. Onun yanında bir de takviye alabiliyoruz. Ben buradan şunu anladım. Almış olduğumuz paralı asker sürekli bizim yanımızda olacak. Fakat bir de onun haricinde ekstra bir takviye alabileceğiz. Takviye de şu şekilde bizi destekleyecek bir takviye olacak. Atıyorum işte onda da örnek şu şekilde verdiler. Diyelim ki zor durumdasınız, işte sağlığınız bitmek üzere. Takviyeyi kullanıp size yardımcı olarak ekstra bir paralı asker çağırabileceksiniz ama bu büyük ihtimal bizim yanımızda çok fazla kalmayacak. Aksiyonunu kullandıktan sonra tekrar geri gidecektir diye düşünüyorum. Bununla beraber yanımızda dolaşan paralı askerler arkadaşlar ölmeyecek herhangi bir şekilde. Sadece canları tükendiğinde yere eğilik bir vaziyette duracak ve yanlış anlamadıysam bu eğilik vaziyette 45 saniye durduktan sonra tekrar geri kalkıyor. Fakat bizim onu gidip hızlı bir şekilde tekrar kaldırma imkanımız var. Yani yoldaşımız diz çöktüğünde, yani ölme gibi bir durum olmadığını söylediler. Diz çöktüğünde biz onu daha hızlı bir şekilde kaldırabileceğiz. Fakat kaldıramazsak da 45 saniye sonra kendisi otomatik kalkabilecek ve bizim yanımızda savaşmaya devam edecek. Bunun yanında bir de şöyle bir bilgi var. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Diyelim ki grup bir şekilde oynuyoruz. İşte arkadaşlarla hepimiz birden zindana girdik. Kullanmış olduğumuz Mercenary'yi diğer arkadaşımız takviye olarak alamayacak. Veyahut da bizim kullanmış olduğumuz takviyeyi diğer arkadaşımız Mercenary olarak kullanamayacak. Yani bunları grup olarak girdiğimizde dikkat etmemiz lazım. Herkesin seçeceği paralı asker farklı olması gerekiyor. Aynısını kullanamıyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bunların dışında bir de şu soru geldi. Biz paralı askerleri kiralamamız için herhangi bir şekilde gold harcayacak mıyız diye bir soru geldi. Bununla ilgili de herhangi bir şekilde gold harcamayacağımızı söyleyebilirim. İstediğimiz bir paralı askeri gidip kiralayabileceğiz. Yalnız burada şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi bu paralı askerler bizimle beraber gelişerek daha hazır hale geliyorlar. Bu da bildiğiniz gibi bir raport sistemiyle oluyor. Orada da şöyle bir soru geldi. Biz paralı askeri yanımıza almadan Sanctuary'nin herhangi bir yerinde bu raport sistemini kasabilir miyiz? Yani yine de paralı askerlerimize destek verebilir miyiz? Evet, verebiliyoruz. Fakat onda da şöyle bir şey yapmışlar. Eğer paralı askeri yanınıza alırsanız arkadaşlar paralı askerinizin gelişimi daha hızlı oluyor. Ama almazsanız ona göre daha az XP alıyor. Yani yanımıza alıp gezdirmemizde bu paralı askeri fayda var. Mercenary'leri kiraladığımız yerin adı da bu arada Mark Den olarak geçiyor. Ve son olarak da şunu belirtmem gerekir ki biliyorsunuz özellikle Seneschal'de bu sezon 3'teki kullanmış olduğumuz yoldaşta Seneschal'de bu olmuştu. Necromancer'ların minion buff'ları veya Druid'in Companion'ın buff'ları Seneschal'i de etkiliyordu. Fakat paralı askerler herhangi bir şekilde bu buff'lardan etkilenmiyor. Atıyorum işte Necromancer oynuyorsunuz ve minionlarınızı güçlendirecek yetenekleriniz var. Bu yetenekler herhangi bir şekilde paralı askerleri güçlendirmiyor. Sezon 3'teki gibi böyle bir sürprizle karşılaşmayacağız.
Mercenary'lerle ilgili anlatacağım bu kadardı. Şimdi geçelim yeni grup zindana, Dark Citadel'e. Evet, Dark Citadel yani yeni grup zindanı ile ilgili öğrendiğim en ilginç bilgi normal şu andaki yaptığımız zindanlar kadar kısa değil arkadaşlar. Birkaç saat alabileceğini söylüyorlar. Fakat bu gözünüzü korkutmasın. 3 farklı kat gibi düşünebilirsiniz. Her birinde bitirdiğinizde bir checkpoint gibi oluşuyor. Yani şunu diyorlar. Arkadaşlarınızla beraber girdiniz. Uzun bir dungeon serüveni. Fakat 3 ayrı bölümden oluşuyorlar. İlk bölümü bitirdiniz diyelim. Devam etmek zorunda değilsiniz. Oyundan tamamen de çıkabilirsiniz veyahut da oyun içinde farklı şeylerinizi de yapıp tekrar geri geldikten sonra burayı devam edebilirsiniz. Yani bunu şeye benzetiyorum. World of Warcraft'ta oynayan arkadaşlar bilir, bir raid sistemi var. Bu raid'e girdiğinizde işte birkaç boss kesip ondan sonrasını farklı günlerde de devam ettirebiliyorsunuz. Her hafta resetlenen bir sistem ve Dark Citadel'de arkadaşlar normal sadece loot için değil, Dark Citadel'de bulunan kozmetikler ve binekler mevcut. Hatta bu şu anda halihazırda sadece bir tane var. Expansion alan arkadaşlar için biliyorsunuz ki bir kaplan bineği var. Bununla ilgili işte kaplan, jaguar, aslan, buna benzer 13 adet daha bineğin geleceğini söylediler. Fakat bunları almamız için Dark Citadel yapıyoruz ve oradan kazanmış olduğumuz hem bu kedi bineği hem de kozmetikler sayesinde direkt shop'la para verip almak değil de işte kendim gittim Dark Citadel'de ilerledim ve oradan kozmetiğimi aldım gibisinden olacak. Bu da en azından bu grup zindanını yapmaya teşvik eden bir olay diyebilirim. Dediğim gibi haftada bir kez resetleniyor ve resetlendiğinde yenilenmiş bir şekilde bu ödüller tekrar karşımıza geliyor. Ben burada tahminim bu benim. Her hafta rastgele ödüller gelecek gibi. Bir sonraki hafta tekrar bir başka ödüller. Bir sonraki hafta tekrar başka ve işin özeti şu. Biz bir hafta aldığımız ödülleri ertesi hafta almayabiliriz. Fakat belirli ödüller rastgele arasında değişiyor gibi hissettim. Yani atıyorum ilk hafta başladığımızda işte kedi bineği alıyorsak ikinci haftada o kedi bineğini alabiliriz ama bu sefer aldığımız diğer kozmetik değişecek gibi. Yani yenilenen bir sistem var buranın içinde. Gayet cezbedici ve güzel buldum ve burayı yapabilmemiz için arkadaşlar 15 ile 20 seviye arasında piti bitirmemiz gerektiğini söylediler. Tam bir rakam vermediler ama bunu büyük ihtimal ayın 29'undaki Campfire Chat'te tamamıyla öğreneceğiz. Bunun dışında bildiğiniz gibi bir de Undercity var. Normal şu anda yaptığımız pite benzer süreli bir sistem. Bunun da mid game'den end game'e geçişte bize yardım edecek en iyi yer olduğunu söylüyorlar. Fakat daha da ileriye gittiler. Normalde biliyorsunuz biz leveling yaparken işte cehennem dalgalarına gidebiliyoruz veyahut da kabus zindanlarına gidebiliyoruz. Bu Undercity'de 15 level'da başlayacağını söylediler. Yani direkt Tier 1'de biz Undercity yapabilir durumda olacağız. Ve bu Undercity diğerlerinden ayıran sistem şu. Biliyorsunuz ki Pit'te bir süremiz var. Bu süre içerisinde yeteri kadar mobları öldürüp ondan sonra boss odasına geçip boss'u da öldürüp çıkıyorduk. Fakat burada şöyle bir sistem yapmışlar. Hızlı bir şekilde önümüze gelen her şeyi öldürüyoruz ve belirli bir süre var. Bu süre bittiğinde ise eğer zindanı tamamlamadıysak bizi otomatikman dışarı atıyor. Fakat bu süreyi bizim yukarıya çekme şansımız var. Biz zindanda ilerledikçe bazı elitlerde ve bazı noktalarda bu süreyi arttırma şansımızın olduğunu söylediler. Ve en son zindanı tamamlarken zindan zorluğu hakkında biraz da bize tabiri caizse challenge yapabilmemiz için, kendimizi deneyimlememiz için bir şans vermişler. İstersek standart ödülü alıp çıkabiliyoruz. İstersek daha fazla, daha büyük bir hediye alabilmek için o zindanı devam ettirebiliyoruz. Bu da gerçekten benim hoşuma gitti. Karakterimizin gelişiminde gerçekten önemli bir rol oynayacak gibi duruyor. Ve bunun yanında tekrardan Dark Citadel'e geçecek olursam, Dark Citadel'de biliyorsunuz ki arkadaşlar orada bir önceki videomdan da bahsetmiştim. Torment 1 adında bir zorluk vardı. Bu zorluk gitgide artıyor arkadaşlar. Torment 1, Torment 2 şeklinde ileriye doğru gidiyor. Siz yapabileceğiniz en yüksek seviyeyi yapabiliyorsunuz. Fakat burada şunu sordular. Biz zorluğu yükselttikçe yapmış olduğumuz zindanın mekanikleri değişiyor mu yoksa sadece işte yaratıklar mı güçleniyor diye bir soru geldi. Orada da herhangi bir şekilde mekaniğin değişmediğini, yaratık seviyelerinin zorluğunun arttığını söylediler. Bunun sebebini de şu şekilde açıkladılar. Normal bir kişi, oyunu bilen veyahut da sizin gibi çok oynayan kişi bu zindanı tamamıyla deneyimleyebilir ve bu deneyiminin karşısında zindanı yapamayan veyahut da daha altta kalmış kişileri taşıyabilmek adına mekaniklerin değişmediğini, mekanikleri öğrenen bir kişinin arkadaşlarını veyahut da ihtiyaç sahibi birisini direkt o zindanda taşıyabilmesi için herhangi bir şekilde mekanik değişikliğine gitmediğini söylediler. Yani zorluklar yükseldikçe yalnızca yaratıklar zorlaşacak. Oradaki bulunan bossların gücü zorlaşacak ama herhangi bir şekilde mekanik değişmeyecek. Bunun da bilgisini verdiler. Bunun dışında bir de biliyorsunuz ki oyuna Party Finder ekleniyor. Yani parti kurabilmemiz için, yabancı insanlarla beraber işbirliği yapabilmemiz için bir parti bulucu diyeyim oyuna eklenecek. Ben bunun normalde sadece Dark Citadel için kullanıldığını düşünüyordum ama öyle bir şey söz konusu değil. Bunu oyunun her anlamında kullanabileceğiz. Atıyorum işte World Boss kesmek istiyoruz. Parti kurabileceğiz. Duriel kesmek istiyoruz veyahut da herhangi bir başka bir Torment Boss kesmek istiyoruz. Bu parti bulucu sistemi istediğimiz gibi kullanabileceğiz. Bununla ilgili orada Eklenebilir etiketler de var. Atıyorum işte siz birilerini kasmak istiyorsunuz. Oyunda bayağı gelişmiş durumdasınız. Bu Party Finder bu şekilde kullanabileceksiniz veya tam tersi birisi çok güçsüz, kendini yukarıya çekecek birisi arıyor. Hani işte yapamadığı bir zindan var diyelim, oraya yaptırmak istiyor. Yine bu Party Finder'ı bu şekilde kullanabilecek bayağı geniş bir alana sahip. Tüm oyunda bunu verimli bir şekilde kullanabileceğiz. Ve videonun da sonuna yaklaşmışken biliyorsunuz ki yeni expansion'da oyuna yeni bir sınıf eklenecek. Bununla beraber karakter slotlarında bir değişim olacak mı diye soru geldi. Bunu da şu anda biliyorsunuz ki halihazırda 12 tane karakter açabiliyoruz. Yeni expansion'la beraber bunun sayısının 14'e çıkacağını söylediler. 14 tane karakter slotumuz olacak ve bu şekilde ilerleyebileceğiz. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Çok fazla detay vermediler ama oyuna yeni bir stash eklenecek ama bu bildiğimiz normal düz bir stash olmayacağını söylediler. Bunu Campfire Chat'te daha da detaylı bir şekilde söyleyecekler. Yani normal bankaya kasa değil de çantamıza ekstra bir yer eklenecekmiş arkadaşlar. Ama bununla ilgili tam net bir şey söylemediler. Büyük bir ihtimal bizim biliyorsunuz eskiden bu aspect ve kodeksleri koyduğumuz bir çanta vardı. Sonradan bu kaldırılmıştı. Onu tekrar ekleyip normal çanta gibi değil de detaylı bir şekilde farklı olacağını söylediler. Onun için bunun bilgisini vereyim. Ekstra bir çantamız olacak ama detaylarını 29 Ağustos'taki Campfire'da görebileceğiz. Ve unutmadan şunu da söyleyeyim. Oyunda loadout'un eklenip eklenmeyeceğini sordular. Bu konuda evet eklenecek dediler ama herhangi bir süre vermediler. Yani bu sanki Vessel of Hatred ek paketine yetişmeyecek gibi ama daha sonrasında bu loadout sistemini oyuna getireceklerini söylediler. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Öğrendiğim bilgileri hemen sizinle paylaşmak istiyorum ki herkesin bununla ilgili bilgisi olsun. Oyuna hazır bir şekilde başlayabilsin. Ben yeni bilgiler öğrendikçe videolar paylaşmaya devam edeceğim. Siz de bu bilgilerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olmak amacıyla abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.